Arkadaşlar merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Biz pestilimizi bugün keseceğiz. Bugün üçüncü günü pestilimiz kurudu. Ben böyle üst üste topladım. Oğlumla beraber keselim sizlerle. <laughs> Alptuğ da yanımda duruyor. Torunum biliyorsunuz. Şöyle açayım üstünü. Tülle örtmüştüm. Toz konmasın diye. Tülümüzü de katlayalım. Şöyle yan tarafa koyalım.
Mis gibi görünüyor anneciğim.
Bu sağ ol anneciğim.
Bu cevizsiz olan.
Bu sade olanı. Sade yapmıştık işte. Şöyle de ayıralım. Böyle tepsiye aldım. Üst üste koydum hepsini de. Dur anneciğim şöyle. Tek tek ayırayım annem ben bunları.
Arkadaşlar merhaba.
Ne oldu annem?
Merhaba arkadaş merhaba. Arkadaşım arkadaş merhaba diyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşım.
Üstünü de örttüm. Mis gibi bir gördünüz. Tülle kuruturken de kapatmıştım.
Anne. Anne merhaba. Anne. Ben onu ama kız yerine koymayı istiyor. Kesiyor. Ama kız kesiyor. Ama kız kesiyor. Ben şunu keseceğim.
O makasla pestilleri keseceğiz şimdi anneciğim.
Getir bir tane.
Sonra yiyeceğiz bunları. Gel. Or buraya koy.
Ben biraz daha böyle kuru olsun istedim. Çok yumuşak olsun istemedim.
Merhaba. Şimdi anneye
Zaten yumuşuyor bu kendiliğinden durdukça durdukça.
arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba.
<laughs>
Zor olduğunu düşünmeyin.
Bakın. Size peynirinizi keseceğim. Sizin üstünüzü üstünüze keseceğim.
Arada kalmışlar var ya anneciğim. Onlar biraz şey yapıyor. Şöyle ayıralım.
Oh.
Bu sade olanımız görüyorsunuz. Şimdi geri tekrar buraya koyalım.
Bak.
Torunumun sevincini duyuyor musunuz?
Annemi.
Bak bak ne kadar güzel.
Sevincinin sebebini annesi gösterebilir ama annesi elinden hemen alacak.
Evet, çok tehlikeli anneciğim. Evet.
Makas aldığı için.
Makası evet.
<laughs>
Şimdi bak anneannem bunları kesecek. Otur izleyelim nasıl kestiğini.
Çok kalın olmasın anneciğim. Şöyle bir yarım yarım yapayım.
Evet bence de.
Şu yeterli olur.
Hatta üçe bile bölebiliriz onu. Yani evet.
Kalın mı oldu diyorsun?
Annemi kesemezsin.
Tamam anneciğim.
Benim fikrim ama sen daha iyi bilirsin.
Kesme de.
O isteğimize bağlı anneciğim. Canımız nasıl isterse.
Ne? Ne?
Ben yemek istiyorum. Ben yiyeceğim.
Tamam, gel anneannenin yanına otur. Siftahı sen yap bakalım. Nasıl olmuş pestiller?
Tamam, tadına baksın oğlum.
Koltuğumuza geç anneciğim. Gel anneannenin yanına otur.
Ben yapacağım o işi, ben yapacağım o işi, ben yapacağım.
Anneciğim bunu da şöyle. Tabii sana vereceğim anneciğim ama şu an sen çocuklar makas kullanamıyorlar. O yüzden sana veremiyorum.
Ya ben birazcık birazcık da ben kullanmak istiyorum.
Çocuklar makas kullansa vereceğim. Sizin için çok tehlikeli makas. Ama sen kullanamazsın anneciğim.
Birazcık da
Çocuklar için çok çok tehlikeli bu makas.
Şimdi pestili saralım.
ben
Sonra
Ay, üst
bundan
sen bir tat, tamam?
üste gelmesin.
istiyorum. Ben büyük makas ne?
Bak şimdi anneannen kesecek bak bunu.
Ne?
Şurada tabağımız vardı.
Kes.
Tabak getirmiştim anneciğim.
Şimdi ben keseceğim şimdi.
Şunu alalım. Bismillah. Dur anneciğim.
Nyam nyam.
Böyle yiyeyim anneciğim.
Bence gayet güzel. Ellerine sağlık.
Kahveyle, çayla. Alptuğ'ya bir tane verelim. Tadına baksın.
Bak bakalım anneciğim, kayısı pestilimizin tadı nasıl olmuş?
Al anneciğim. Kayısı pestilimiz bu. Bir tadına bak bakayım nasıl buldun?
Güzel
Ya, yalamayacaksın anneciğim, yiyeceksin.
Isırabilirsin anneciğim.
Ya.
Kayısıya benziyor mu Alptuğ? Hı? Tadı kayısıya benziyor mu anneciğim?
Biraz fazla kuruttuğum halde hemen yumuşadı elimin altında. Bunu bir durumunu bildiğim için üç gün kuruttum. Ben normalde herkes iki gün kurutuyoruz diyor ama ben üç gün kuruttum. Tahmin etmiştim.
Annem yedim.
Hemen yumuşadı.
<laughs> Evet. İlk siftah Alptuğ'dan. Güzel mi tadı anneciğim, beğendin mi? Hı? Belli ki çok beğenmişsin. Hepsini ağzına evet aldı.
Hepsini mi almış?
<laughs>
Çiğneyemeyebilir hepsini.
Çiğniyor.
Annem bekle, annem bekle. Annem ne yapıyor?
Pestillerimizi kesiyor. Bilal Yiğit ve sen ye diye. Hemen büyüyün diye.
Şöyle de böleyim de anneciğim. Daha rahat olsun.
Aynen, daha kolay, daha rahat olur.
Anneciğim camımız ses yapıyor. Şunu bir yerleştir camı da.
Evet, cevizsiz olanlar hazır. Belki çocuklar yemez cevizli diye annem birazcık cevizsiz yaptı. Şimdi sıra cevizlilerde.
Oğlum orası senin için tehlikeli. Gelir misin Alptuğ? Oradan in oğlum. Şurası çıkmadı mı? Biraz sanki ayırması zor.
<laughs> Demek ki nazik davranmamak gerekiyormuş.
Evet anneciğim. <laughs> Davranıyorum davranıyorum çıkaramıyorum. Şöyle yapayım.
Vallahi harikasın.
Şöyle kaldırdım. <laughs>
Süper oldu.
Çok nazik davranıyorum. Planımda şöyle yapıp uzun. Anneciğim bundan muska modeli yapalım istersen.
Tamam.
Şöyle dilim dilim keselim. Makasımız da tuttu biraz. Bunu da muska yapıyoruz. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Sizin gönlünüze kalmış. Ben size model olsun, renk olsun açısından. Cevizlerin kabukları bunlar da. Görüyorsunuz. Burada cevizli. Cevizler düşmesin aradan diye. Hani <laughs> düşüyor yoksa sıkıştırıyorum.
Evet. Biraz iri kalmışlar. Daha da ufaltılabilirmiş aslında cevizler.
Ben de iri, iri daha güzel olacak diye düşünmüştüm ama evet,
E, yerken lezzetli olur kıtır kıtır aslında ama şu an e, muska işlemi yaparken evet düşebilir.
biraz iri oluyor. Şöyle
Ama içinde kalınca sorun olmaz. Yerken lezzetli olur kıtır kıtır.
olsun. Tabii çıt çıt çıksın istedim. Ben özellikle poşette dövdüm ki robotla çekmedim. Bu mod olsun diye.
Şey, içli köftelerde de ben iri ceviz seviyorum mesela. <laughs> Çok ufalandığı zaman içeride, evet, kıymanın içinde kayboluyor cevizler.
Anlamı olmuyor.
Ama iri olduğu zaman ağza değdiğinde daha hoş, daha lezzetli oluyor bence.
Değil mi?
Pestilde de aynı olacaktır eminim.
Evet. İçli köftede de çıt çıt güzel çıkıyor ama. Güzel oluyor, bayağı güzel oluyor.
Kesinlikle.
Ben bunu yaparken de kızımın aklına şimdi büyük büyük iri iri patatesli mantı yapıyoruz. O geldi.
<laughs> Yani pestilden nereye?
Anne bir <laughs> bir gün de anne ondan yapalım diyor.
<laughs>
Yapalım anneciğim hep beraber. Arkadaşlara da yaparız, hem gösteririz. Hep beraber de güzel olur. İri iri yaparız. Güzel sarımsaklı yoğurtla büyük geniş bir tepsiye dökeriz değil mi?
Evet, inşallah.
Çok da güzel olur.
Ee, biz Yozgat'ın Boğazlayan ilçesinde yaşıyoruz. Yani annemler burada, ben burada değilim artık ama e, memleket burası. Boğazlayan da Kayseri'ye çok yakın olduğu için e, Kayseri'nin de mantısı meşhurdur biliyorsunuz. Hani böyle kaşığa kırk adet gelecek diye bir e, şeyleri vardır. Onların düşünceleri minik miniktir. O, o yüzden onun kültüründe biraz almışız. Mantı bizde de çok meşhur. Yani soframızda hep bulunur. Kayseri mantısı bizde de meşhurdur ama bir de onun irileri oluyor, böyle kaşıkla değil de çatalla yenen, böyle muska kadar, hatta muskadan da büyük oluyor değil mi anneciğim bu yaptığımız pestillerden?
Yani isteğe bağlı anneciğim.
Bunların iki katı büyüklüğünde falan oluyor. Ee, ne, ne mantısı deniyor ona? Kaşık mantısı değil.
Kaş, çatal.
Çatal mantısı.
Çatal diyelim.
<laughs> Çatalla yendiği için bir adı yok sanırım onun ama böyle e, normalde tabii ki kıymalı olur mantı ama patatesli de hoş oluyor.
<laughs> Evet evet bence de yok.
Bol sarımsaklı yoğurtla ve salçayla. Yani şey büyük şekilde de böyle içi patates dolgulu olduğu zaman çok güzel oluyor. Kıyma aşırı yoğun oluyor. Bir yerden sonra bayıyor çünkü. O yüzden o iri mantı da patatesle hoş olur. Böyle bol sarımsakla. Anlatırken daha da <laughs> canım çekti şu an. Neyse, yakın bir zamanda inşallah onu da yapıp sizlerle paylaşalım.
Tamam anneciğim.
Sizlere de bir örnek deneyim olsun.
En kısa zamanda. En kısa zamanda. Sen gitmeden ben onu mutlaka yapmam lazım.
Ay evet anneciğim, mutlaka <laughs> yapalım. Bunun üstüne mutlaka yapalım.
Kızım Ankara'da yaşıyor biliyorsunuz, bazı videolarda kızımın mutfağından sizlere ben çekim yapıyorum işte. Onu da belirtiyorum, kızımın yanındayım, mutfağından çekim yapıyorum size diye. Kızım orada, sınıf öğretmeni. Orada yaşıyorlar. O yüzden şimdi de yanımda, biliyoruz yaz tatili. Yanımda olduğu için hem torunum da böyle yanımda. Bunlar da anneciğim fındığın şey, pardon fındık nereden?
Cevizlerin kabukları.
Cevizin kabukları.
Şu an tatil olduğu için yanımdalar.
Evet, genelde
Değişeyden yapıyoruz, değerlendiriyoruz tatili.
anasının kızı diye bir tabir vardır genelde ama bizde o pek uymuyor. <laughs> Anne becerikli olunca galiba ihtiyaç mı duymuyorum artık.
Anne mesela çekmediğinizi kopulu kuzum. Sen çekmediğini
Tak. Kırılmamış bu anneciğim, çıkmış. Bunu takarız, tamam mı?
Niye oynadın oğlum oralarla? Kendine zarar verebilirsin oralarla oynama. Sana zarar gelebilir.
elleme.
Evet, biz bunları yapalım. Biraz sonra tekrardan buluşalım isterseniz.
Kesme işini kızım devraldı.
Babayı da geldim.
Nasıl gidiyor annem?
Bu. Bol.
Yani <laughs> artık makas biraz yapışmaya başladı.
Bolcu neredesin?
Te- Silsek miydi ki?
Kayısı yoğunluğundan.
Şu kaldı.
Aslında silebilirdik ama
Biliyorsunuz.
dört tepsi olmuştu. Dört tepsiden bu kadar çıktı.
Evet.
Bereketli olsun inşallah.
İnşallah anneciğim. Sağlıkla saatle yiyelim de. Hep beraber ama torunum çok sevdi.
Başlaya.
Üç, iki üç tane yedi değil mi Kevser?
Yedi evet şimdiden. Biraz önce yemek yemesine rağmen.
Sefa.
Oynuyor da yanımızda.
Korkma kasta ama kasta.
Anneciğim.
Korkamazsın anne.
<laughs>
Anneciğim korkamaz.
Anneciğim korkuyorum. Şaka mı yapıyorsun Alptuğ?
Evet.
Gerçekten. Bir dakika.
Anneciğim son o galiba.
Evet, bitti.
Mesela neredeydi? Mesela, mesela da neredeydi?
Şöyle yapalım.
Mesela da neredeydi?
Şöyle dört tepsiden çıkan pestillerimizi de gösterelim.
Mesela da neredeydi? Mesela da neredeydi?
Şu şekilde.
Görünüşte üç dört tepsi gibi ama Allah'ım bin bereket versin.
Evet, muskalarımız da buraya karıştı. Altlarda da muskalar var.
Şöyle göstereyim.
Bu şekilde düz kesim yaptık. Ve şu şekilde üçgen şeklinde de kesimler yaptık.
Şunların üstüne koy. Sana ay aslında geçti.
Paketlerken bunları ayıracağız.
Büyük al.
Ben de ilk defa şahit oldum pestil yapımına.
Annesi, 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 annesi.
Bence kolay yani. Ben bile yapabilirim. <laughs>
Ay.
Yapılır değil mi anneciğim?
Kesinlikle.
Ki eminim yaparsın.
Tadı da çok lezzetli ve doğal. Oğluma rahatlıkla yedirebileceğim bir pestil.
Zihinlerini kesti hep koyuyor.
Yani herhangi bir yerden alıp şüpheyle yedirmektense
Sesini koydu suya bıraktım.
böyle doğal, kendin yapıp yedirmek çok daha mantıklı. Bebeği olanlara da tavsiye ediyoruz.
Evet, bizim bahçemizin dalımızdan ama görüyorsunuz, biliyorsunuz karşı daldan son kayısıyı topladığımız şuradaki dalımızda. Hala üstünde de üç dört tane var. Onun ürünü bu. Bu kadar çıktı. Nasibimizde bu kadar varmış.
Bir önceki videomda pestilimizi yaptık. Önceki videomda izlediğiniz gibi pestilimizi yaptık, pişirdik, kuruttum. Böyle güzelce üç gün kuruttum ben. Normalde süresi iki günmüş ama ben üçüncü günde tuttum. Böyle de sizlerle beraber şekil yaptık, model yaptık diyelim. Yuvarlak, üçgen.
Şey yapacağım.
Kızım kesti bunları da farklı farklı. Size aşama aşama anlattım. Hepiniz de yapabilirsiniz. Çok kolay. Herkese de yani tavsiye ediyorum. Hem doğal hem güzel. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımda kalın diyorum. Hoşça kalın.
Oğlum. Oğlum.